Merhaba arkadaşlar, Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sirkeci'yi geziyoruz. İstanbul'un Fatih ilçesinin tarihi semti. Bu semtte 100'e yakın göreceğimiz tarihi eser ve tarihi mekan var. Ondan dolayı uzun bir video olacak ama biz ne yapacağız? Gün gün gezeceğiz. İlk tarihi noktamıza geldik. Nemlizade Han. Bu han ile ilgili yeterli bilgiye sahip değiliz. Herhangi bir bilgiye ulaşamadım. Sirkeci'yi bilenler, bu hana gidip gelenler bilgilerini yorum kısmında paylaşırsa memnun olurum. Güneş de geliyor, gözlerim kısılıyor yine. Evet, şimdi biraz içeri girelim ve görüntüleyelim bu tarihi hanı. Burası Nemlizade Han. Tarihi bir han oldu. İstanbul'un bütün tarihi mekanlarını geziyoruz. Eserlerinin hepsini göreceğiz. Bir zamanlar dünyanın en zengin adamının hanına gidiyoruz. 5. Vakıf Han ama aslında burası Gülbenkyan Hanı. 1869'da İstanbul'un Üsküdar semtinde doğan Ermeni iş adamı Kalust Gülbenkyan, 1955 yılında 86 yaşında Lizbon'da öldüğünde dünyanın en zengin adamıydı. Gülbenkyan'ın adı bugün de servetini ve müthiş sanat koleksiyonunu bağışladığı Lizbon'daki Gülbenkyan Vakfı'yla anılır. 3 katlı 585 metrekare olan han, Gülbenkyan ailesinin ülkeden ayrılmasıyla hazineye devredilmiştir. Bir süre kaymakamlık binası olarak kullanılmıştır. Çeşitli hukuki süreçlerin ardından 2008 yılında Surp Pırgiç Hastanesi Vakfı'na devredilmiştir. Günümüzde kullanılmamaktadır, restore edilmektedir. Kalust Gülbenkyan denince zihnimizde beliren ilk iki kelime petrol ve sanat olur. 1869'da İstanbul'da varlıklı bir aileden gelen Gülbenkyan, Çarlık Rusyası'nda lamba yağı ithal eden babasının işiyle başladığı kariyerinde ilerleyip Irak petrolünün %5'ine sahip olur ve tarihe Bay %5, Mr. 5% olarak geçer. Kalust Gülbenkyan bir Osmanlı diplomatı, daha sonra İran'da görev yapan bir diplomat olarak da bilinir. Kalust Gülbenkyan'ın da %15 hissesine sahip olacağı Turkish Petroleum Company yani Türkiye Petrolleri Şirketi'nin kurulmasına ön ayak olmuştur. 40 metre ilerisinde tarihi bir han daha var. Nurhan. Şimdi bu Nurhan'dan bahsedelim. Nurhan 20. yüzyılda 1923 yılında yapılmıştır. Sultan Hamam'dan başlayan ve Cağaloğlu yokuşuna bağlanan Cemal Nadir Sokağı'nın sonundaki Nurhan Malatyalı bir yatırımcı tarafından satın alınmıştır. Nurhan'ın 8 milyon TL'ye el değiştirdiği söyleniyor. Ve bugün burası bir otel. Sirkeci'de bol bol tarihi hanları gezeceğiz. Ve bu hanların tarihinden kısaca bilgi vereceğiz. Tabi bu hanlarda yaşanmış birçok anekdot var, birçok hatıra var.
1813 yılında 2. Mahmut tarafından yapılmış Hidayet Camisi de Sirkeci Hobyar Mahallesi'nde görmeniz gereken çok önemli bir tarihi yapı. Girişi çok güzel. Bizimkiler girdi. Hemen bir keşfe başladılar. Ben de arkalarından devam edeyim. Sultan II. Abdülhamit tarafından tekrar yenilenmiş. Hatay'da ne var oğlum? Abdest alma yeri. Ancak camiye çıkmak yasak.
Herkes gelip içeride dua edebiliyor.
Ondan da gider.
Bahçekapı mevkisi. Milli Piyango'nun Bahçekapı gişesiyle burası özdeşleşmiştir. Neorion Han bugün bir otele dönüşmüştür. Peki bu Neorion ismi nereden geliyor? Neorion Limanı İstanbul'da günümüzdeki Bahçekapı mevkiinde yer almış olan bir Bizans limanıydı. Yeni Cami Külliyesi ile Sirkeci arasındaki bölgede kurulmuş olup aşağı yukarı Yeni Cami ile çevresini kuşatacak büyüklükte bir koylan oluşmaktaydı. 2. ve 3. yüzyıllarda var olduğuna ilişkin kaynaklar mevcuttur. Liman adını orada bulunan bir Neorion yani tersaneden almıştır. Limanın içinde donanma tersanesi ile kürek atölyesi bulunmaktaydı. 2009 yılında Marmaray projesi kapsamında kazılarda limana ait depolara ulaşıldı. Doğu Bank C kapısının hemen karşısında tarihi bir han daha var. O da Kayseri Han. Eminönü'nde Mimar Kemalettin Caddesi'ndedir. 1895'te Ermeni bir mimara yaptırılmıştır. Düzgün bir dikdörtgen planı olan yapının dış cephesindeki taş işçiliği 19. yüzyılın Art Nouveau özelliklerini taşır. 3 kat ve onun üzerinde de çatı katı bulunan binanın orta kısmında üzeri camla kaplı bir avlusu bulunuyor ve burası 27 odalıdır. En beğendiğim Kayseri Han oldu. Gerçekten çok güzel tarihi bir atmosfere sahip. Ve burası 4. Vakıf Han. Ama 4. Vakıf Han'a giremiyoruz çünkü burası bir otel oldu. Restore edildi ve çoğumuzun bildiği gibi çok yoğun bir turist akını olduğundan dolayı buradaki hanın büyük bir kısmı alınıyor ve daha sonra otellere çevriliyor. Mimar Kemalettin tarafından İstanbul'a kazandırılan en estetik binalardan biri olan 4. Vakıf Han Simgeleşmiş çağdaş yapılardan biri olarak İstanbul kent kültürünün bir parçası konumundadır. Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne gelir sağlayan binalar olan vakıf hanlarından olan 4. Vakıf Hanı 1911 yılında inşa edilmeye başlandı. Savaş nedeniyle yapımı yarıda kalan bina 15 yıl sonra 1926 yılında tamamlanabildi. Evkaf Nezareti İnşaat ve Tamirat Dairesi'nin Kemalettin Bey'e yaptırmayı düşündüğü 7 adet iş hanından birisidir. İstanbul'un işgali sırasında dışı tamamlanmış ancak içi eksik olarak Fransızlar tarafından Caserne Victor adıyla karargah olarak kullanılmıştır. Sirkeci'nin ilk 5 yıldızlı oteline dönüşmüş binasıdır burası. Avlusuz han yapısı ve üst kattaki bürolarından dolayı bir zamanlar buraya Bürolar Hanı da deniliyormuş. 4. Vakıf Han'ın hemen karşısında da Hacı Bekir Han var. Peki nereden biliyoruz biz Hacı Bekir'i? Lokumlarıyla. Ali Muhittin Bey. Pervititch haritasında Agopyan Han ile 4. Vakıf Han arasında bulunan handır. Hacı Bekir Han mevcut halinde tek yapı gibi kullanılmakta olan farklı dönem yapılarının katmanlaşmasıyla bugüne ulaşmış yapılar bütündür. 7. yüzyıl öncesi tarihlenen kule ve sur kalıntısı, 18. yüzyılda tarihlenen yapı ve bölümler son olarak 1921-22 tarihlerinde inşa edilmiş kısımlarıyla farklı yapım sistemlerini ve malzemelerini bünyesinde bulundurmaktadır. 1918 yıllarında Hacı Bekir lokumlarının sahiplerinden Ali Muhittin Bey'in annesi Reşide Melek Hanım tarafından yapıların satın alındığı satın alma belgeleri sayesinde bilinmektedir. Fakat yapıların mimarlarına dair bilgi bulunamamıştır. 18. yüzyılda tarihlenen kısımların lokum üretim merkezi olarak kendini sergilemesi, 20. yüzyılda tarihlenen kısımların mutfak sanatları okulu olarak yeniden işlevlendirilmesi, eski üretime dair müze oluşturulması planlanıyor. Hemen Hacı Bekir Han'dan karşıya geçiyoruz ve Agopyan Han. Agopyan Han 1921 yılında inşa edilmiştir. Mimarı Levon Nafilyan'dır. Ermeni mimarisinden izleri de beraberinde taşımaktadır. Kapısının üstünde Ermenice ve Türkçe yazıt bulunmaktadır. Mermerlerden çıkmak oldukça zor çünkü ortaları hep aşınmış. Levon Bey, ülkenin ilk üroloji uzmanı ve aynı zamanda birçok asker hekimin yetiştirilmesine rol oynamış bir hocanın Andon Nafilyan Paşa'nın oğludur. Paris'te okumuş. Banka Caddesi'ndeki İş Bankası binası ile Karaköy rıhtımındaki Hovagimyan Han da onun eseridir. Dört nesildir terzilik yapan Kordancıyan ailesinin Sultanhamam'daki Agopyan Han'da başlayan hikayesi günümüzde dördüncü kuşaktan torunu Levon Kordancıyan tarafından devam ettiriliyor. Levon Usta Mustafa Kemal Atatürk ile tanıştığı gün hayatı değişir. Atatürk, büyük dedesini Batı tarzı erkek giyiminin sembolleri olan frak, jaket hatay, bonjour ve redingot üzerine eğitim görmesi için kendisi gibi yetenekli altı terzi kalfası ile birlikte Paris'e yollar. Ailenin kaderinin değiştiği nokta buydu. Levon Usta Paris'te 6 yıl kalır. Kıyafetleri dikmenin bütün inceliklerini öğrenir. Ülkesine döndükten sonra da Atatürk'ün özel terzisi oluyor. Süreç içinde Atatürk'ün yakın arkadaşlarını Cumhuriyet dönemi bürokrasisinde giydiriyor.
Hatice Turhan Sebil ve Çeşmesi'ndeyiz. Sultan İbrahim'in eşi olan Hatice Turhan Sultan'ın türbesi de hemen Sebil'in yanındadır. 1453'te Fatih Sultan Mehmet'in bir yakını tarafından yapılmış olan bir cami. Şimdi içeriye girelim. Fetih dönemi camilerindendir. Banisi Mehmet Geylani'dir. Cami girişindeki günümüz kitabesinde şunlar yazar. Fatih Sultan Mehmet, Eminönü ve civarını Şeyh Kamil'im diye hürmet ettiği ve Akşemseddin Hazretleri'nin zikir ve fikirdaşı olan Mehmet Geylani'ye temlik etmiştir. Arpacılar Fatih döneminde büyükşehirin arpacı dükkanlarının bu yol üzerinde bulunmasından kalmıştır. Bugünkü şekli ise 2. Mahmut tarafından yaptırılan ahşap ve fevkani şeklinde muhafazası sağlanmıştır. Ayrıca Bediüzzaman Said Nursi 1925 yılında 20 gün kadar sorgulandığı İstanbul'da bu camide kalmıştır. Tarihi hanlardan birisi de İstanbul Ticaret Odası'nın bulunduğu Taşhan'dır. Taşhan yapısına ilişkin ulaşabilen en eski kaynak 1901 tarihli Guad haritalarıymış. Osmanlı Bankası'na geldik ama Osmanlı Bankası'na gelmeden önce hemen göstermem gereken bir banka müzesi var. O da Türkiye İş Bankası Müzesi. Bu müzeyi ziyaret etmiştim. Hemen yukarıdaki linkten ne yapabilirsiniz? Müze ziyaretimi izleyebilirsiniz. Eminönü'nde bugünkü Bankacılar Caddesi'nde inşa eden Yeni Cami Şube Binası, Genel Müdürlük Binası gibi bankanın danışman mimarı Alexander Valery tarafından tasarlanmıştı. Yapım tarihi bilinmese de 1895 sonu veya 1896 başında tamamlandığı varsayılıyor. Genel Müdürlük örneğinde olduğu gibi bina kısa süre sonra yeterli gelmemeye başladığından 1906'da Mimar Marco Baruch'un yaptığı yeni bir ekle yeni cami yöne doğru genişletildi. Taşhan'ın hemen karşısında da Anadolu Han var. Bir Ermeni mimar tarafından yapılmıştır. Mimarı Sarkis Taşçıyan olan bina 5 katlı kaldır olarak 1. Ulusal Mimari Akımı özelliklerine büyük ölçüde uygun inşa edilmiştir. Cephe süslemesinde deniz kabuğu motifleri bulunmaktadır. Hangi yılda inşa edildiği bilinmemekle birlikte 1920'lerin başında inşa edildiği düşünülmektedir. Ve eski sistem asansörler. Tarihi Anadolu Han'ın yanında da Selamet Han var. Bu da tarihi bir handır. Bir otele dönüştürüldü. Dünya ünlü Ermeni iş adamı Karus Gülbenkyan tarafından 1953'te bu vakfa bağışlanan hanın mülkiyeti 1994'te açılan dava sonucunda Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne geçti. Uzun süren davalar süreci nedeniyle sahipsiz kalan ve kaderine terk eden Selamet Han'ın makus tarihi 27 Şubat 2008'de yürürlüğe giren 5737 sayılı yeni Vakıflar Kanunu'yla değişti. Buranın 3 tane kapısı var. Ondan dolayı burası 3 kapılı Selamet Han adıyla da bilinir.
Eminönü Meydanı'na gelenler tat seven kardeşleri, kardeşler nereden çıktıysa tat sevenleri bilir. Peki buradaki Şapçı Han'ı biliyor musunuz? Terziler, fasoncular ve gümrükçülerin bulunduğu bir handı. İranlı Yusuf ile eşi Madam tarafından işletilen küçük Hüdadat lokantası da buradaydı. Yeni Cami Hünkar Kasrı geçidine geleceğiz ve Sirkeci birinci gün gezimizi tamamlayacağız. Hünkar Kasrı geçidine geldiğinizde hemen buradan İstanbul Ticaret Odası'nın çıkarmış olduğu broşürleri alabilirsiniz. Bunun yanında Ticaret Gazetesi ve yine İngilizce Commerce Ticaret Gazetesi'ni alabilirsiniz. Hadi gezmeye başlayalım. İstanbul camilerindeki Kasr-ı Hümayunların en ihtişamlısı Hatice Turhan Valide Sultan tarafından 1663'te tamamlanan yeni camide bulunmaktadır. Caminin güneydoğu yönünde yer alan konsollu çıkmaları ve geniş saçaklarıyla dikkati çeken kasır, Bizans dönemine ait sur kalıntılarının üzerine oturmakta, altında yer alan sivri beşik tonozlu geçit Eminönü Meydanı ile Bahçekapı arasında bağlantıyı sağlamaktadır. Hatice Turhan Valide Sultan'ın Ramazan aylarında ikamet ettiği bilinen kasır caminin arkasında kıble tarafına yer alan yanları cam ekanlı, üstü beşik çatı örtülü bir rampaya sahiptir. Klasik Osmanlı mimarisinin en önemli eserlerinden biri olan Yeni Cami Hünkar Kasrı'nın içinde 17. yüzyıla ait Nadide Çiniler, Sedefkari, Tunç Alçı ve Edirnekari örnekleri bulunmaktadır. Kasrın giriş kapısındaki ağaç işçiliği, içerisindeki çini ocaklar, duvarları kaplayan çini panolar, renkli cam pencereler nadide işçilik örneğidir. İznik'te yapılmış olan ve Türk çini sanatının en son ve en güzel örnekleri olan çinilerin bir kısmı sadece bu kasrı süslemek için özel olarak yapıldığından desenlerine başka hiçbir yerde rastlanamaz. İçinde yeni camiye gizli bir geçidin bulunduğu kasır sanat tarihçilerine göre dönemin en görkemli yapısıdır. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından burası bir halıcıya kiraya veriliyor. Bu halıcı döneminde 500 tane çini yerinden sökülüp sahteleriyle değiştiriliyor ve İngiltere'ye gönderilip orada kaçak yollarla satılıyor. Daha sonra bunun fark edilmesi üzerine İngiltere'yle yapılan görüşmeler sonucunda bu çinilerin bir kısmı tekrar getirilmiş. Hepsinin getirilip getirilmediği hakkında ama bilgim yok tam. Ve bir gezimiz burada biter. Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı, yorumlarınızı, fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Gezmeye devam edeceğiz. Sirkeci birinci gün gezimiz burada bitti.